Ha, hayvan bakmak çok güzel. Zaten hayvanları sevemediğin zaman insanları zor seversin. Ya ben önceden insanları çok seviyordum. Sanki yaş ilerledikçe mi diyeyim, insanlarla iletişim kurmakta zorlanıyorum. Yani şimdi sanki hayvanları sevmek daha kolay. Çünkü masumlar. Yani bir yudum bir şey verdiğin zaman mutlu oluyorlar. Seni seviyorlar. Koca gözlüm benim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Minnoşumuz anne oldu. Nerede yavrular? Yavrular burada. Bunun sota yeri burasıydı. Hamile olmadan önce, daha önceden de, de buraya girip çıkıyordu. Ondan sonra yavrulamak için gene buraya girmiş. Yavrulamış buraya. Biz yavruları arada çıkardık. Ee, buraya çıkardık böyle evin e, yani köşede dursun. Böyle bizim gözümüzün önünde dursun. E, görelim gibi. Hoşlanmadı. Yine buraya taşıdı. Ama annelik bir yakıştı. Bir e, hoşuna gitti hayvanın. Bir mutlu oldu. E, gülümsemeye başladı diyeyim. Hayvan gülümsemeye başladı. Çok hoşuna gitti annelik. Onlara bakmak, hani e, elliyorsun ki miyavladıklarını duysun koşa koşa geliyor. Yavrularını ellediğimizi anlasın. Yalnız kaç tane yavrulamış ya. Bir tane yavrula, iki tane yavrula. Hadi bilemedin üç tane yavrula. Dört tane yavru var ya. Dört tane. Şuraya bak. Bir tanesi sarı. Alt kattaki melek geliyor. Meleği görsün çıldırıyor. Onu koşturuyor. Yaklaştırmıyor buralara. Çok da tatlılar. Yine de bunları kısır tutmak lazım. Ee, fazla ürememeleri lazım. Çünkü bakılmıyorlar, olmuyor. Tamam. Hadi diyelim dört tane yavru. Bunlara bakacağız. Ama şimdi sokaklarda çok yavru kedi olacak. Yani bunlara kısırlaştırılması doğru. Hep diyorlardı kısırlaştırmak, kısırlaştırmak, kısırlaştırmak lazım. Yani fazla üremesinler. Yani en azından az olsunlar, öz olsunlar, bakılabilsinler. Ha, bu arada aynı zamanda da e, kumruların da yavruları çıktı. Evet arkadaşlar, anneleri burada yok. Şu şekilde görüntü almaya uğraşıyorum ama ne kadar görünüyor hiç bilmiyorum. Oo, amanin de amanin kim gelmiş? Koşa koşa geldi. Koşa koşa geldi. Ee, karnı acıkmış herhalde. Oğlum kumru mu sabah sabah? Canım kumru mu çekti sabah sabah? Kumru olmaz. Gel bakalım. Gel, dolapta bir şeyler varsa vereceğim ben sana. Vallahi yarım kilo e, hamsi yedi herhalde. Balık. Şöyle akşamdan balıklar vardı. Ee, annemize verelim bakalım. Annemize verelim de e, emzirebilsin. Gel bakalım. Annemiz de burada. Gel bakalım. Gel bakalım.
En alt katın kedisi. Bir ses tonu var. Yani sokağı ayağa kaldırıyor. Sokağı ayağa kaldırıyor bak. Ha, çıktı balkona. Ne kadar görünüyor bilemiyorum da. Çıktı camın önüne içeri alsınlar diye. Ne kadar görünüyor. Bir tırmığın çok ses tonu çok yüksek. Bir de bunun ses tonu. Heh, bak burada da kim var bak. Minnoş'un içerilerde çok canı sıkılmış. Ee, yarım saattir diyeyim sokağı seyrediyor. Çok bunalmış demek ki. Ha, geliyor. Geliyor. Gel bakalım. Gel bakalım. Hep buraya bakıyor. Balık. Oğlum balık bitti. Gel. Hadi gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Bakalım yavrulara. Bakalım bakalım ne yapıyorlar. Gel. Minnoş. Gel hadi. Gel bakalım bakalım yavrulara. Onun giriş yeri şu köşe. Köşeden giriyor. Heh, bak şimdi oradan gelecek buraya. Heh, geliyor. Geliyor yavruların yanına geliyor. Evet oradan hop, içeri girdik. Kuyruk gözüküyor. Kuyruk da gitti. Evet bakalım bakalım. Evet. Ah, yavrular burada. Minnoş nerede? Ah de geliyor. De geliyor. Gel bak bakalım. Çok tatlılar ya. Allah'ın hikmetine bak ya. Çok hoş. Ha, hayvan bakmak çok güzel. Zaten hayvanları sevemediğin zaman insanları zor seversin. Ya ben önceden insanları çok seviyordum. Sanki yaş ilerledikçe mi diyeyim, insanlarla iletişim kurmakta zorlanıyorum. Yani nasıl diyeyim? Önceden çok severdim. Ha, bir, yürü, bir yığın arkadaşım vardı. Şimdi öyle değil. Şimdi sanki hayvanları sevmek daha kolay. Çünkü masumlar. Yani bir yudum bir şey verdiğin zaman mutlu oluyorlar. Seni seviyorlar. Koca gözlüm benim. Peki başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.